Abi gördüm diyorum sana. Cemre Hanım'ı ben getirdim. Basbayağı evlilik teklif etti işte.
İyi de abi, onlar evli değil mi zaten?
Vallahi ben de anlamadım. Romans yapmış kendince. Teknede masa falan da hazırlatmış. Bayağı özenmişti.
Cemre Hanım ne dedi peki? Kabul etseymiş bari.
Bilmiyorum ki. Gelene kadar ağladı. Değişikler abi ya. Ben anlamadım bunların ilişkilerini.
Cemre, hadi gel kızım, kahvaltı hazır.
Yok anne ya, canım istemiyor.
Aa, sen bak bakayım bana. Neyin var senin? Bir şeye mi üzüldün sen?
Yok canım.
Cemre, bak sana 50 kere sordum. Emin misiniz dedim. Bana inatla kararlıyız dedin. Ne şimdi bu halin?
Agah Bey arıyor. Agah Bey?
Kızım müsaitsen odama bir uğrar mısın? Biraz konuşmamız lazım.
Tabii, tabii geliyorum hemen. Beni çağırıyor.
Hayırdır inşallah.
Anne, ben şimdi hazırlanayım, köşke gideyim. Sen de hazır ol, tamam mı? Yani döndüğümde hemen çıkarız.
Tamam kızım, tamam.
Günaydın.
Günaydın abiciğim.
Babam bir seni sordu, konuşmak istiyormuş seninle.
Tamam, ben gelirim birazdan.
Abi, sen hiç iyi görünmüyorsun. Yani bir şeyler ters gitti belli ki. Siz boşanıyor musunuz şimdi?
Damla, bana bugün bir şey sorma. Olur mu?
Tamam.
Ceren! Ceren! Ceren günaydın.
Günaydın abla.
Benim seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Nurten! Nurten! Kahvaltı hazır mı? Ablamın karnı acıkmış.